Merhabalar sevgili 2. sınıf öğrencileri. Bölme işleminin 3. videosuyla devam edeceğiz. Bu videomuzda bölme problemleriyle ilgili problemler dediği zaman ne anlıyoruz? Onları sorgulayacağız. Hemen başlayalım. Genel anlamda problem çözerken neleri dikkat etmemiz gerektiğini bahsedeceğim. Şimdi birincisi problemi çözmek demek çocuklar, birden fazla beceriyi harekete geçirmek demek. Öncelikle bir problemi çözerken okuduğunu anlamak çok önemli. Bu yüzden hepimiz çok çok kitap okumamız lazım. Eğer okuduğumuzu anlarsak o işlemin bize problemin ne istediği ve hangi işlemi yapmamız gerektiğini daha kolay anlarız. O yüzden problemi anlamıyorum öğretmenim diyen öğrencim lütfen çok çok kitap okusun. İkinci olarak problemi okuduğumuzda en önemli şey noktalama işaretlerine dikkat ederek okumamız gerekiyor. Mesela noktalama işaretine kadar bir işlem istiyordur bizden. Toplama veya çıkarma. Daha sonra çarpma isteyebilir. O yüzden noktalama işaretine dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle şunu da sormamız gerekiyor. Problemi okuduktan sonra problem bizden ne istiyor? Yani ne yapmam gerekiyor? Azalma mı var? Artma mı var? Bölme mi var? Bu problemde bir katlanma mı söz konusu? Bunlara dikkat etmem gerekiyor. Bölme işleminde özellikle bölme problemlerini işleyeceğimiz için şimdi eş parçaya ayırma, bölme, paylaştırma kelimeleri anahtar kelimelerimiz çocuklar. Bunları gördüğümüz zaman, eşit olarak bölme gördüğümüz zaman mutlaka o problemin bize bölme işlemi olduğunu anlayacağız. Bölme işlemi gerektirdiğini anlayacağız. Şimdi hemen örneklere geçiyoruz. Şimdi 4 tane problem hazırladım. Örnek olması için. Tabi bunlar giriş problemleri oldukları için daha basitler. İlk problemimizde bir önceki dersimizde bölünen, bölen ve bölümü öğrendiğimiz için onunla ilgili bir problem hazırladım. Hemen okumaya başlayayım. Bölüneni 24, böleni 4 olan sayıların bölme işleminde bölümü kaçtır? Bize burada çocuklar çok böyle hani kelimeler var, karışık gelebilir. Ama burada bölünen, bölen ve bölümü öğrendikten sonra çok basit. Çünkü bölünen neydi? En büyük olan sayı. Yani burada bölünen neymiş? 24. Bölen ne? 4. İşte bize sadece bunu soruyor. Bölme işlemini soruyor. Şimdi yapalım. 24'ün içinde 4 kaç defa var? Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 kere 6, 24. Çıkarma işlemini de yapıyorum. Bize burada bölümü soruyordu. Bölüm kaçmış? 6.
Evet. Şimdi ikinci probleme geçiyorum. Bakın çok basit. 32 fındığı 4 arkadaşıma eşit olarak, aha işte burada anahtar kelime. Eşit olarak paylaştırdığımda bir paylaştırma söz konusu. Kesinlikle bölme istiyor. Her bir arkadaşıma ne kadar fındık, her bir arkadaşım ne kadar fındığı olacağını soruyor bize. Ne yapacağım? 32'yi 4 eş parçaya ayırmak için 4'e böleceğiz. Peki kaç kere var? 4 kere 1 4 sayalım. Bu sefer sayarak yapayım. 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, 4 kere 4 16, 4 kere 5 20, 4 kere 6 24, 4 kere 7 28, 4 kere 8 32. Yani kaç kere varmış? 8 kere. 4 kere 8 32. Şimdi çıkarma işlemine gidiyorum. 2'den 2 çıktı 0, 3'ten 3 çıktı 0. Her bir arkadaşıma kaç tane fındık düşüyor? 8 tane. Hatta yazalım, 8 fındık düşer. Evet, bu örnekleri defterinize geçirmenizi istiyorum. Bölme problemleri adı altında başlık atarak. Üçüncü problemimize geçiyoruz. 27 kilogram pirinci 3 torbaya koymak istiyoruz. Kaç torba gereklidir? Çocuklar 27'yi ben şimdi ağırlıkları da birbirinden farklı olsun istemiyorum burada. Bazı problemlerde eşit demeyebilir ama orada bir ayırma işlemi söz konusu olduğu için yine bölme işlemi yapacağım. Yine bölme işlemi yapacağım. 27'yi 3'e böleceğim. 27'yi 3'e 3 torbaya ayıracağım için 3'e bölüyorum. Kaç kere var? Hadi sayalım. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 3 kere 8 24, 3 kere 9 27. Kaç kere varmış? 9 kere. 3 kere 9 27. Ne yapacağım? Çıkarmayla devam ediyorum. 7'den 7 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Kaç torba gerekli? 9 torba gerekli. Şimdi de son probleme geçtim. Ali, Ayşe, Ahmet ve Ceren 20 fındığı eşit olarak paylaştırmak istiyorlar kendi aralarında. Her birine ne kadar fındık olur her birinin? Ne yapacağım? Burada bakın bize Kaç kişi olacağını söylememiş ama kişilerin ismini vermiş. Ben kaç kişi olduğunu öğrenebilirim. Bir Ali var 1, Ayşe var 2, Ahmet var 3, Ceren var 4. Kaç taneyi 4 kişiye kaç fındığı eşit olarak paylaştıracağım? Bu sefer habire fındık dağıtıyoruz. Bir önceki derste şeker dağıttık. 20 fındığı eşit olarak paylaştıracağım. Ne yapacağım? 20'yi 4'e böleceğiz. Hadi sayalım. 4 kere 1, 4. 4 kere 2, 6. 4 kere 3, 12. 4 kere 4, 16. 4 kere 5, 20. 5 kere var. 4 kere 5, 20. 0'dan 0 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Yani Ali'ye kaç fındık düşüyor? 5. Ayşe'ye kaç fındık düşüyor? 5. Ahmet'e kaç fındık düşüyor? 5. Ceren'e kaç fındık düşüyor? 5. Her birine 5 fındık olarak eşit ayrıldım. 5 fındık düşer. Evet, bir sonraki dersi bu kağıtta anlatmayacağım. Bilgisayar üzerinde anlatacağım. Şimdilik temel problemlerimiz bu şekilde. Defterinize bir başlık atıyorsunuz. Problemler diye. Bu sayfadaki 4 problem ve çözümünü yapıyorsunuz. Kolay gelsin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.